Merhaba arkadaşlar. On the Phone ünitesi dördüncü ünitemizin e, çıkmış ve örnek sorularını birlikte çözeceğiz şimdi. Hemen başlayalım. E, öncelikle okuyalım yukarıya. There is a great thriller tomorrow night. Shall we go to the movie together? Yarın akşam, yarın gece çok güzel böyle bir gerilim var. Birlikte gidelim mi sinemaya? I would love to, isterdim, but we are going to study with friends for our history exam. Ama biz arkadaşlarımla birlikte bizim e, tarih sınavımız için ders çalışacağız. Sure, I would love to. Actually, romances are my favorite, but I can join you this time. Bak şimdi burada üç kişi var. Robert gelemiyor. Ee, Alan geliyor. I can join you this time. Ama bu, bu sefer size katılayım diyor. I'm sorry, Kate var bir de. Kate de diyor ki I dislike that kind of movies. I love watching comedies at home. Ben sevmiyorum bu tarz şeyleri, o yüzden gelmiyorum. Ee, Alan da neden kabul ediyor? Ee, hadi diyor bu seferlik katılayım. Normalde ben e, romans severim ama bu seferlik katılayım diyor. Robert refuses Bob's offer because he e, has another plan with his friends. Çünkü history examı için ders çalışacaklar. Ellen is busy that night. Yanlış. Ellen accepts uh, her friend's offer. Kabul ediyor arkadaşın teklifini. Doğru. Şimdi Angela diyor ki Hi, it's Angela. I'm going to have a barbecue party with friends on Saturday. Would you like to join us? Benim işte bir barbekü parti yapacağım arkadaşlarımla cumartesi günü, bize katılmak ister misin? Amy diyor ki I would love to but I can't. Çok isterdim ama olmaz. I go to the gym on Saturdays and Sundays. Cumartesi ve pazar günleri spora gidiyorum. Jenny diyor ki, hatta şöyle spor yazalım. Ee, Jenny diyor ki harika fikir. Ee, Saturday yani cumartesi günü yapacak hiçbir şeyim yok, o zaman görüşürüz. Kabul etti. I'm sorry but I can't, to be honest I don't really enjoy barbecues. I'm also not feeling well, so I prefer staying at home. Ya üzgünüm ama gelemem. Dürüst olmam da gerekirse ben barbeküleri pek sevmem, zevk almam. Ee, ayrıca ben iyi de hissetmiyorum. Dolayısıyla evde kalmayı tercih edeceğim. Bunu reddediyor. Neden reddediyor? Çünkü e, barbekü sevmiyor ve iyi hissetmiyor. Feelings. Şimdi soruya bakalım. Amy refuses the invitation because neydi? Amy spora gidiyordu. She goes to the gym at weekends.
Sarah isn't going to attend the party because Sarah niye ka- kabul etmiyordu? Ee, dislikes barbecue. Who accept invitation? Sadece Jenny kabul ediyordu. Good afternoon, this is Mike. Good afternoon, Mike. This is Sally. Hold on a moment, please. I will get him. Hangisi e, tamamlamaz diyor. Bu diyaloğu hangisi tamamlamaz? İyi öğlenler, ben Mike. İyi öğlenler Mike, ben Sally. Bir şey söylüyor Mike ve diyor ki bir dakika bekle lütfen, ben onu bağlayacağım. O zaman is there, Nick there olabilir. Nick orada mı? Nick'le konuşmak istiyorum. Nick'le konuşabilir miyim? Olabilir. Ama Nick dışarı gitti. Olmaz. Answer the questions uh, according to the dialogue between Mister Arclair and Mister Collingham. Uh, hello, Mister Arclair. My car isn't working. I don't know the problem. Şimdi bu adamın çalışmıyor arabası ve problemi de bilmiyor. Adam da diyor ki o üzüldüm bunu duyduğuma ve diyor ben diyor saat onda bir meeting, toplantım var. O zaman diyor bu o, tamirci bey de tell me where you are, bana nerede olduğunu söyle. Ee, I will send someone to take you and your car. Ben de e, seni ve arabanı alacak birilerini göndereyim senin için. Evet, bunu çözmüştük, hatırlarsınız belki. Hi Sophie, how are you? Thank you Natalie, what about you? We are meeting at a cafe for Jane's birthday on Sunday evening. Can you come? I'm really busy, but I will be there. I don't know where the cafe is. Can you please text me its address, please? Şimdi diyor ki selam Sophie, nasılsın? Teşekkürler Natalie, ya sen? Biz Jane'in doğum günü için pazar akşamı buluşuyoruz. Gelebilir misin? Ben gerçekten çok yoğunum ama orada olacağım. Ama kafenin nerede olduğunu bilmiyorum. Bana adresini mesaj atar mısın? Elbette. O zaman Sophie tells Natalie what she is doing now. Şu anda ne yaptığını söylüyor mu? Hayır. Makes an excuse for not going there. Oraya gitmemek için bir bahane uyduruyor mu? Hayır. Cannot go there because she is busy. Oraya gidemiyor çünkü o meşgul mü? Hayır. Asks for some details about the event. İşte bu organizasyonla ilgili detayları soruyor. Kafe nerede vesaire gibi. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili örnek sorularımız ve çıkmış sorularımız bu kadardı. Umarım hepsini doğru yapmışsınızdır. Zaten soru çözüm videomuzu da izler, izlediyseniz eğer soru çözüm videomuzda bu çözdüğümüz sorulara benzer bir sürü soru çözdük. O videoyu izlerseniz de sizin için çok yararlı olacaktır. İzlemediyseniz lütfen izleyin. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.